Merhaba arkadaşlar, Mete ve kardeşim. Kule yapıyorum Mete. Hiçbir şey değil bu. Merak etme ben seni. Ay! Kulemi yıktım. Bir sakin. Elimdekiyle oynasın. Başka yok mu kırmızı? Nasıl yapabiliriz? Dur! Ay bırak şunları. Ne kadar komiksin. Hepsini. Ya, yaptığım şeylere dokunma. Al şunu aç. Yaptığım şeylere karışıyorum. Benim yanıma koşuyorsun hemen ben de mi oynayacağım? Ne istiyorsun benden peki? Anlamıyorsun ki. Çünkü şu an sen ne dersin ben? Bebek olduğun için anlayamıyorsun. Lütfen. Bebe. Olamaz ya. Ben de kendime yaktım kulemi. Ama bu şaka. Ama bu şaka. Güzel. Yanımda dursana. Güzel. Takmaya çalışırken bir şeyi yerine dur Leo. Kule öyle olduysa böyle gelsin. Böyle o. O zaman şunu da şöyle böyle birleşecek mi? Ana! Burası çıktı. Ne oluyor? Galiba yaptık. Hayır. Bence çok güzel olacak. Ya, sinirim bozuldu artık. Neyse. Biz de sonra yaparız. Ne yapalım?
Yani sonra bana. Hayır. Restoranın başına yok. Benim restoranım. Aa, bu şekere benzedi şeker. Dur, alalım bunu burada. Yılbaşı şekerine benzedi lan. Hakikaten yılbaşı şekeri. Yummy, yummy, yummy. Yılbaşı şekeri. Au. Yılbaşı şekerim kırıldı. Böyle süslü olsun. Bu sığmadı. Başka yere koysak. Şuraya koyalım. Nereye koysak ki ya? Birinci sıkıldı artık. Neyse. Yılbaşı şekeri durmadı. Bu yol şekeri. Yılbaşı şekeri. Ay! Ay ya! Ay ya! Ne oluyor? İnşallah. İçinde. Yılbaşı şekerim bozuldu. Hayır, ağlamak istiyorum. Bay bay.